Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün inceleme konumuz R Q. R Q ile şunu söylemem lazım. Bir gün öncesine kadar, bakın bir gün öncesine kadar yirmi beş Kasım sıfır iki on beş tarihinden önce, yani saat üçten önce, gece yarısı üçten önce bu kriptoyu kimse bilmiyordu belki. Ama bugün bir gün önce start verdi. Bak aradan yirmi dört saat geçmemesine rağmen bugün özellikle Bitcoin'deki sert dalgalanmaya rağmen ne yaptı? Yukarı yönlü hareket yaptı. Yaklaşık olarak yüzde dört yüz kırk dört neredeyse yüzde dört yüz elliye yakın bir yükseliş sergiledi ve herkesin dikkatini çekti. R Q ile ilgili şunu söyleyebilirim. Bakın arkadaşlar. Kanal aralığı belli. Bugünkü sert hareketlilik ne yaptı bu kriptoyu? Yaklaşık olarak yüzde otuz üç oranında aşağı yönlü hareket yaptırdı. Kanalın dibine kadar getirdi. Orada tekrar start verdi ve yaklaşık olarak gün içinde yüzde yetmiş oranında, yaklaşık yüzde yetmiş oranında, yüzde altmış dokuz nokta altmış bir oranında yükseltti. Yukarıdaki direnç noktalarında satış yiyor, aşağı bir miktar gelebiliyor. Şu an tekrardan yukarı yönlü hareket denemeleri olacak. Yukarıdaki direnç noktalarına kadar gidebilir. Orada tekrar satış yer. Yukarıdaki direnç noktası iki direnç var zaten. Yukarıda yüzde yirmiye kadar var gidebileceği yer. Oradan sonra satış gelebilir. Bunları yazalım arkadaşlar. Alıp satanlar için özellikle kanalın alt tarafları daha uygun. Gelirse değerlendirirseniz daha uygun. Bu destek ve direnç noktalarını vermeden önce arkadaşlar videoya like'ınızı eksik etmeyin. Kanala abone değilseniz hala abone olarak ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleriniz mutlaka açık olsun. R Q'de şu an bakın direncini kırmış ve üzerine destek yapmış. Şu an performansı gayet iyi. Yukarıda karşılaşacağı direnç, direnç noktası bir sıfır sekiz. bir doların üzerine atmış nihayetinde, bugün atmış yani. Kırması halinde bir sonraki direnç noktası bir nokta yirmi bir. bir dolar yirmi bir sent. Aşağıdaki destek noktaları, hatta şu an az aşağısında desteği var ama kırarsa muhtemelen aşağı gelecektir o. sıfır seksen sekizi var. Oranın da kırılması halinde bir sonraki destek noktası sıfır seksen ve oranın da kırılması halinde aşağıda her zaman bunu görmek mümkün olmayacaktır ama sıfır yetmiş beşe kadar destek noktası var. Aşağıda çalışacak olan. Bakın aşağı desteklerinden alırsanız eğer, aşağı desteklerinde alma fırsatı bulursanız tabi daha da aşağısına gelme ihtimali de var. Onu tekrardan değerlendirmek lazım. Ee, yaklaşık olarak yüzde altmış altı oranında aşağı destekle yukarı direnç arasında bir e, bant genişliği var. Şu an için bu kanalda yükseltecekler gibi görülüyor. Bunları yazalım. R Q'nun yukarıda direnç noktası bir nokta sıfır sekizi var.
Kırılması halinde bir nokta sıfır, bir nokta yirmi bir var. Aşağıdaki destek noktaları sıfır nokta seksen sekiz sent, sıfır nokta seksen ve yetmiş beş sent aşağıda destek noktası olarak çalışacak noktalar. yetmiş beşin altında kırarsa aşağıda çok daha ciddi geleceği yerler var, bilginiz olsun. Çok fazla bir desteği yok zaten. Ama pek aşağı ineceğini düşünmüyorum. Hele ki bu Bitcoin'deki hareketliliğe rağmen çok fazla aşağı indirmediler. Bu kanalda topladılar. Kanalın ne olduğu yaklaşık olarak belli oldu. Kanalı burası arkadaşlar. Şu an için bu kanalda yükselecek. Kanalı kırabilir mi? Evet, kırabilir. Kanalı kırarsa yükselişi daha sert olur. Ama şu an için gözlemlenecek olan bu. Yukarıda yaklaşık olarak yüzde yirmi yukarısında bir direnç noktası var. Satış yeme ihtimali çok fazla o noktalarda yüzde on dokuz, yüzde yirmi civarında. Satış yerse aynen buralarda olduğu gibi tekrardan kanalın altına doğru gelebilir. Evet, R Q için söyleyeceklerim bunlar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.